Kapatın gözlerinizi ve bir yer seçin. Güzel yurdumun herhangi bir köşesinden. Bir yer seçin, ufuklara uzansın kollarınız. Dağların dumanı yeşilinin üzerinde dursun. Derin bir nefes alın ve deşarj olsun bedeniniz. Elinizi uzatın bir ırmağa, serinlesin ruhunuz. Bu kez bulutlara aşağıdan değil, yukarıdan bakın. Bir küheylan gibi savurun yelelerinizi yemyeşil bir yaylanın yamacına. Her köşesinden seyredin renk armonisinin baş döndüren güzelliğini ve bu şehrin olmasın uğramadığınız tek bir yeri. Gözünüzü kapatın ve girin içeri. İşte başlıyor memleket sevdalılarının eğitim serüveni. Düşünmeden öğrenmenin faydasız, öğrenmeden düşünmenin tehlikeli olduğunu bilen, geçmişiyle geleceğini bağlamak isteyen, kültürün ögelerini sürdürmek ve varlığını devam ettirmek isteyen toplumlar için eğitim vazgeçilmezdir. Rize Milli Eğitim Müdürlüğü olarak eğitimin Türk toplumu için tek alternatif ve tükenmeyecek umut kaynağı olduğu bilinciyle Yağmur ülkesi şehrimizin güzel insanları için varız. Yeşilin ve mavinin her tonuyla bizleri selamlayan Rize'de, çağın ve geleceğin becerileriyle donanmış ve bu donanımı insanlık hayrına sarf edebilen, bilime sevdalı, kültüre meraklı ve duyarlı, nitelikli, ahlaklı çocuklar yetiştirmek öncelikli hedeflerimiz arasındadır. Kişiliklerin geliştirilmesini en önemli adım olarak gören kurumumuz, kültürümüzün yüzlerce yıllık deneyimlerini çağdaş verilerle birleştiren atılımcı çalışmaları ilke edinmiştir. Muhteşem güzellikteki yaylalarıyla bize huzur veren, coşkun denizin sert dalgalarıyla herkesi heyecanlandıran Rize'mizde, milli ve manevi değerlerine bağlı, özünü kaybetmeden tüm yeniliklere açık, iyi problem çözücü, özgür, yaratıcı ve hayal gücü yüksek bireyler yetiştirmek gayesiyle hizmet veren okul öncesi ve ilköğretim kurumlarımızda öğrencilerimiz hayata iyi bir başlangıç yapma şansını yakalamaktadır. Sürekli değişen toplumsal, kültürel, ekonomik ve teknolojik ihtiyaçları tespit edebilecek, bu ihtiyaçların karşılanmasına yönelik yenilikçi bilimsel araştırma ve mesleki faaliyetleri yürütebilecek bireyler yetiştirme hedefiyle faaliyetlerini yürüten meslek liselerimizde öğrencilerimiz mesleğin gerektirdiği bilgi, beceri, tutum ve meslek ahlakını kazanmaktadır. Bilime ve sanata evrensel düzeyde katkı sağlayan, etik değerleri gözeten, disiplinler arası araştırma yapan, bilgi ve yeteneklerini insanlık ve ülke yararına kullanan nesillerin yetiştirilmesi hedefiyle farklı türlerde hizmet veren liselerimizde öğrencilerimiz farklı disiplin alanlarına yönelik bilgi, beceri ve yeterlilikleri kazanmaktadır. Genel yetenek, resim veya müzik alanında özel yetenekli olduğu belirlenen çocuklarımıza bilim ve sanat merkezlerimizde okul saatleri dışında destek eğitimi verilmektedir. Sosyal sorumluluk bilinciyle ülke sorunlarına duyarlı, kamu yararını gözeten, yaşadığı şehrin kalkınmasına ve gelişmesine katkıda bulunan hizmetler sunmayı amaç edinmiş, hayat boyu öğrenme anlayışı ve her yerde eğitim felsefesiyle hizmet veren halk eğitimi merkezlerimizde her yıl çok geniş bir yelpazede açılan yüzlerce kursta binlerce kursiyer eğitim almaktadır.
Düşünce ve duygu, teori ve pratik olmak üzere insan doğasını çift kanatlı ele alabilmenin temelde bir medeniyet meselesi olduğunun bilinciyle, okuma kültürünü geliştirmek amacıyla okullarımızda kurulan Z kütüphanelerde öğrencilerimiz okumanın keyfini ve bilgiyi keşfetmenin heyecanını yaşamaktadır. Öğrenme hedefleri kalıplaşmış değil, dinamik olan, öğrencilerimizin ve ülkemizin ihtiyaçları, çağımızın gerekleri ve yeni öğrenme yaklaşımları doğrultusunda gerçekleştirilen özel eğitim kurumlarımızda özel gereksinimli öğrencilerimiz farklılıklarına uygun özel eğitim hizmetlerinden yararlanmaktadır. Sahil şehri Rize'de yüzme bilmeyen kalmasın sloganıyla başlattığımız Yüzen Okullar projemiz Milli Eğitim Bakanlığı tarafından tüm Türkiye'de uygulanmak üzere yaygınlaştırılmıştır. Sporla Büyüyorum projemiz kapsamında ilkokul ve ortaokul öğrencilerini ders saatleri içinde uzman antrenör ve hocalar eşliğinde sportif etkinliklerle buluşturup temel becerileri kazandırıyoruz. Kodlarize projemizle öğrencilerimizde analitik düşünme, sebep-sonuç ilişkisi kurma, takım halinde çalışma yeteneklerinin geliştirilmesi ve kod okuryazarlığı bilincinin yayılmasını hedeflemekteyiz. Proje kapsamında kurulan kodlama atölyelerinde kodlama, robotik, üç D tasarım ve mobil uygulama geliştirme eğitimleri veriyoruz. Rize Milli Eğitim Müdürlüğü olarak biz, köklerini değerlerinden ve geçmişlerinden alan, filizlerinin geleceğe ve bilme yön verdiği eğitim kurumlarıyla yeni kuşakları iyi insan olma bilinciyle yetiştirerek onları başarılı bir geleceğe hazırlamak için varız. Biz, gelecek nesillerimizi milli motiflerimiz kadar kalıcı ve değerli, yaylalarımız kadar yararlı, yemyeşil doğamız kadar temiz bilgilerle donatmak ve onların yarınlara emin adımlarla ilerlemeleri için hep burada olacağız.